Hz.Ömer öyle deyince aileleriniz arasındaki kıskançlık için toplandıklarında o sebepten dolayı umulur ki o sizi boşarsa Rabbi ona sizden daha hayırlı aileler verir dedim. Hz.Ömer dedi bunu. Bunun üzerine aynen bu şekilde ayet indi diyor. Hz.Ömer çok büyük insan yani. Hani önceden kestiriyor işleri. İçki ayeti mesela değil mi? Şaraplı içkili bir şekilde namaza geldiler. Kafirun suresini okurken mana değişikliği yaptılar. Birbirlerine itmeler, tutmeler, kafa kıyak tabii. İçiyorlar. Emir gelmemiş daha. Hazreti Resulullah dedi ki ya Resulallah namazları bozuyorlar. Rabbimizden böyle bir ayet gelmeyecek mi diye. En kısa bir zamanda hemen içkinin tamamen ortadan kaldırıldığı ayet geldi. La takrabus salate ve entum sukara. Namaza yaklaşmayın sarhoş iken. Ayet geldi hemen. Hazreti Ömer öncesinden ne yaptı? Bunu da söylemişti. Daha çok konularda Hazreti Ömer'in mesela bir de aklıma şey geldi. Ramazan gecelerinde eşlerinizle beraber